Aa, hayır. Bu sadece orada kimle yaşıyorum ben? Burası neresi? B B şurada mı? Bir de B yazıyor. Aa, kağıdında bir tane B yazıyor ortada. Neydi? Buraya yazıyor. Tamam burayı. Aa, kıpkırmızı oluyor. B A B A. Ha, bu nasıl bir şey ama? Hayır, olmuyor, olmuyor. Aa, oldu. Yaşasın. Ulan neden buraya geldim? Ben Brookhaven'da yaşıyorum. Abicam. B tuşuna basacağım. Sonra da A tuşuna basacağım. <coughs> Yüz git. Ay boğazım. Neyse. Ben bunu biliyorum. Tamam biliyorum. Yapma. <laughs> Oldu. Yaşasın. Bir tane bitti. Diğeri. Aa, dur böyle olur mu? Ben bunu bir kere tırmanmaya çalışıyorum. Aa dur, tırmandım diyor. Hop. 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 Olmadı. Burada yok. Hey. Ben yani işte buradasın. Ayılar buraya gelmeden önce saklanmayı başardım. Sen arıları tutsak etmediği tek ayısın. Bence dostlarımızı özgürlüklerine kavuşturmak için bir takım olmalıyız. Sana ortamla ilgili bazı öneriler verebilirim. Arıları, ayıları kaplumbağa köyüne yakalandım. Neyse ki kaplumbağa köyüne giden zırhlı gemi çalışıyor. Biraz özgürlük dağıtalım. Sonra Karlı Vadi'ye gideriz. Ve daha sonra da Bebotem çölüne gideriz.
Tamam. Gel sırtıma. Geldim. Hemen gidelim de şeye gidelim. Ben şu paraları takip etmek istiyorum. Bir dakika lütfen. Tamam. O da ne? Kaplumbağa şeyini bir şey yaptı. Aa, gidiyor. Çok uzun oldu. Ay çok güzel. Kaplumbağa köyü. Git. Hoş geldim. Sosyal olaylardan önce güzel bir yerde. Köy hakkında bilgi toplamak için kaplumbağalarla konuşmaya çalışın. Ama nedir ki? Her bir ayı açı kapısını açması gerekiyor. Kapıyı açmak için altı akçe toplamamız gerekiyor. Akçe kapısı açıldıktan sonra seviye bir sonraki giriştikçe açık kalacaktır ve bu taşlar kurtarılmak için bekleyen ayılarla yer değiştirecektir. Akçeler ve düşmanlar seviye her girişte yeniden ortaya çıkacaktır. Aa, ben Baba balı yedi ve 10 günden beri çok tehlikeli biri oldu. Onu kurtarmalısın. Tamam. Gel. Bir tane çocuk var. Neyse ki köyün bu bölümünde baldan yok. Evet, bence de yok. <coughs> Köyün üst kısmı mor bala dolu. Zehirli kaplumbağaların buraya gelmesi önemli önlemek için merdiven indirdik. Merdivenleri indirmişler. Burada bir kısım var. Arılar mor balı yapmaya başlamadan önce yerliler sevinç doluydu. Acaba burada birisi kalmış mı? Burada birisi var galiba. İki çocuk. Ay, inşallah şey değiller. Çok değiller.
Hı. Bu şey bir şey diyeceğim. Bu konu kaldırmak için ona göstereceğim bir şey var. Ne bu mu? Evet. Nasıl inecek? Gelemiyor ki. Geldi. Abi. Kaçın. Geliyor. Geliyor. Harika. Geldim mahalleye kafama gecesini engellemek için. Abi ben seni var ya, gel buraya, gel buraya. O öldü. Bana çarp. Gök eşi. Ben de bunlardan yemek istiyorum. Yıldız baba. Şurada bir tane daha. Gel buraya İblis. İblis nereye gidiyor? Kavga ettik sizinle. Oy ne kadar da güzel yaptım. Aa, burada bir tane daha var. Gel bakayım, gel gel gel. <laughs> Gel gel gel. Tatil yapayım. Hadi gel sana ben ok vereyim. Hadi gel bakalım bizi keseceğim. Gelin bakalım, gelin bakalım. Aa, arkadaşlar buraya yakaladı. Abi kaçın. Kaç. Görmüyor musun? Abi kaçın. Ya gitmem bozma. Gelemiyor buraya. Kir. Ben burada uyurum. Zıplayacağım burada.
Yok. Nerede bu? Nereye? Ben de bal yiyeceğim ve artık ben şey olacağım. Görürler. Yani ballar ne kadar güzel peki. Aa, ben artık iyiyim. Seni öldüreceğim. Kaka. Seni öldüreceğim. Ya şu ballardan yiyeyim. Ay bana ne oluyor? Ay. Neyse. Şunu yapayım. Ben söyleyeceğim. Arkadaşlar. Herkesi öldürmek istiyorum. Ay, canlanmasınlar ha. Ben onları öldürmek istiyorum. Yani iblis de olsam da seviyorum yani. <gasps> Burada üç tane var. Ben atlamayayım eve. Üstüne atlayacağım. Seni takip edeceğim. Suya düştüm. Yes. Aa, burada bir tane daha kalmış ya. Arkadaşım gel buraya. Ben şeyim. Güzel. Burada korkunç şeyler oldu.
Abi buraya nasıl geldiler? Abi kaç buradan. Ya canlanıyor. Yakalanmıyor. Oha ya, nerede? Onları hepsini içinde sağlayacağım. Ay. Gidiyor. Gel vereyim. Hadi gel, ben sana ben ot vereyim. Hadi gel, hadi gel, küçük köpeğim. Hadi gel, ben sana ben ot vereyim. Neyse çok geldim. Çok büyük öldürdüm. Ay yakıştı mı? Bastı mı? Yok abi. Bunu hiç yapamadım arkadaşlar. Neyse, bugünkü videomuzda bugünkü videomuzda bir oyun oynadım. Çok güzeldi. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like, like, like.